Mayıs tavuklar sende mi?
Bende. Ulan otobüse bile sırayla biniyoruz. Bu nasıl iş ya?
Değişecek oğlum. Belki hepsi değişecek şimdi.
Bir boynuzlu bir boynuzluya ne demiş biliyor musun?
Ne demiş abicim? Bende fazlasıyla var. Birazını sana vereyim mi demiş.
Siz kime konuşuyorsunuz lan? Havaya mı konuşuyorsunuz?
Havaya konuşmuyorum, 5 numaraya konuşuyorum. Yoksa sen 9 muydun?
Ne dokuzu, ne numarası ya?
Yalan mı? Sen Müjde'nin numaralarından biri değil misin ha?
Sen kim oluyorsun lan Müjde benim hakkımda böyle konuşuyorsun?
Abi, abi dur, abi dur, abi dur. Bizde atıp tutma olmaz. Biz ne gördüysek ona inanırız.
Ne görmüşsün göster bakayım.
Göster bro göster. Bizim önümüzde sağlam bir rezil olası var bunun.
Müjdenin dünyası mı? Abi laboratuvar.
Sikerim laboratuvarını şimdi. Ver benimkini de.
Kim o? Kim o?
Benim Rahmet.
Rahmet. Gel. Gel çocuğum gel. Gel gel gel. Ah ah ah. İyi ki geldin. Ay Müjde konuşsana çocuğum. Sabah okula gitmem diye tutturdu. Ne dediysem ikna edemedim. Sen konuş, senin sözünü dinler ha?
Konuşacağım ben şimdi onunla.
Yalnız, yalnız kalacağım diyor. Odadan dışarı çıkmıyor, yemiyor, içmiyor. Ne yapacağımı şaşırdım.
Konuşacağım, konuşacağım.
Tamam.
Sen ne yaptığını zannediyorsun Müjde ya? Ha? O siten öyle ya. Nasıl yaparsın sen böyle bir şey?
Sana ne Rahmet?
Ne demek sana ne ya? Ulan bütün okul kırıştırdığın erkekleri konuşuyor be. Adın ne çıktı biliyor musun sen?
Neye çıktı? Orospuya mı çıktı? Çıkarsa çıksın sana ne? Sen kendi hayatına baksana.
Sen niye yaptın böyle bir şey ya? Ha? Sırf bir hocayla konuşulmuş aptalca bir muhabbet yüzünden mi yani? Sen intikam mı almaya çalışıyorsun benden? Aferin Müjde. Çok güzel yaptın yani. Her şeyi bombok ederek çok güzel intikam aldın. Şu hale bak ya. Kendini de rezil ettin, beni de rezil ettin.
Ya sen hala kendini mi düşünüyorsun ya? Sen defolup gitsene. Ne yaptıysam kendime yaptım ben, kendime. Hem sen kimsin ya? Sen kimsin benden hesap soruyorsun ya?
Tabii canım. Ben kimim ki? Rahmet Müjde Hanım'ın hayatında sadece bir numara yani, değil mi? İstediğin erkekle istediğini yap Müjde. Bitti bu iş, tamam mı?
Müjde. Gireyim mi kızım? Ha? Müjde. Kızım. Ağlıyor musun sen? Anneciğim lütfen. Aşkım. Ağlama kuzum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.